Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizlere Solo Leveling animesinin manhwası ile animesi arasındaki farklılıklarını ve hikayeyi ele alış biçimlerindeki farklılığı göstermek istiyoruz. Hem animesini hem de manhwasını okumanızı kesinlikle tavsiye ediyorum bu arada. Ancak benim şahsi fikrim olarak ben manhwadan daha çok keyif aldığımı söyleyebilirim. Çizimleri gerçekten çok hoş ve gayet akıcı. Bu arada videomuzun sonunda geçen haftaki çekilişimizin sonucunu da açıklayacağımız bilgisini de ekleyeyim. Bu videomuzun blog şeklindeki versiyonunu ise kimi.com.tr adresinden okuyabilirsiniz. Blog yazarımız Seripain Admin'e de buradan teşekkürlerimi iletiyorum. Bu video part 1 ve part 2 şeklinde olacak. Duruma göre part 3 de gelebilir. O yüzden videoyu beğenirseniz eğer part 2'nin gelmesi için lütfen yorumlarda bunu belirtin ve beğenilerde bunu gösterirseniz gerçekten çok müteşekkir oluruz. Hemen başlayalım. Sezon 1 bölüm 1. Animenin ilk bölümünden bahsedecek oldukça fazla şey var. A1 Pictures bizlere ilk bölümünde oldukça farklı ve serinin çok ilerisinden yerler sunuyor. Jeju Adası bunların en önemlisi. Jeju Adası'na yapılan baskını anlatan ilk sahne Koreli avcıların o bölgeyi nasıl tuttuklarını açıklıyor gibi görünüyor. Normalde gördüğünüz S seviye avcıların adaya girişi ise Manhwa'nın 94. bölümünün sonu ve 95. bölümün başında gerçekleşiyor. Sahnede gördüğünüz karıncalara karşı savaşan S seviye avcıların adları ise şifacı Mingyu, dövüşçü Baek Yunho, Yunsok ve büyücü Jongin Manhwa'nın başında gözüken karakterler değiller. Bunlar dediğim gibi Manhwa'nın ilerleyen kısımlarında olaya dahil oluyor. Ancak animemizde önceden bu karakterler gösterilmiş. Tabii ki bu karakterlerin kim olduğu söylenmiyor. Şifacı Byung-gyu 88. bölümde, dövüşçü Baek Yunho 59. kısımda, Yunsok 89. kısımda, büyücü Choi Jongin ise hikayemizde de çok önemli bir yere sahip olacak bu 62. kısımda karşımıza çıkıyor. Bu adamlar emin olun gördüğünüz kadarından çok daha yetenekliler. İleride zaten dediğim gibi tekrardan karşımıza çıkacaklar. Ana karakterimiz Sung Jinwoo'nun da sık sık bu adamlarla mukayese edileceği kısımlar var. Bu arada animenin başında gösterilen Jeju Adası sahneleri muhtemelen adaya yapılan ya bir ya da ikinci baskından görüntüler. Adaya yapılan üçüncü baskında ise zaten tüm dünya avcıları en azından Japonya, Çin ve Kore birlik oluyor. S sınıf ve A sınıf avcılar ve karınca tehdidini ortadan kaldırmak istiyorlar. Bu adaya yapılan baskında Japon avcılarının da sinsi bir plan yaptığı ortaya çıkıyor daha sonraları. Ancak burada plan biraz geri tepiyor. Daha önceleri neden başarısız oldu bu baskınlar? Karıncalar gerçekten çok güçlü ve bu adayı ele geçirmekte çok zorlandılar ve büyük kayıp verdiler. Daha sonra bu adayı kendi haline salmışlardı ülkeler. Ancak karıncaların evrim geçirmesi ve kanatlarının çıkıp başka adalara Yani ana karaya geçmeleri yüzünden bu ada tüm dünyayı tehdit eder bir hale geliyor. Bu yüzden bu adaya 3. bir sefer düzenleniyor. Tabi bu animenin ilerleyen kısımlarında olacak. Hatta bayağı ilerleyen kısımlarında olacak. Sezon 3'e de kalabilir bu olay. Bu arada yine manhwa'da çok ileriki sayılarda tanıtılacak karakterler de yine animenin ilk bölümünde gösterilenlerden. Ben bu kısmı çok beğenmedim. Özellikle Cha Hae-in'in kısmını. Çünkü Cha Hae-in manhwa'da gerçekten çok daha havalı bir girişe ve güçlü bir sınıf avcı olduğunu gösterir şekilde seriye dahil oluyordu. Burada çok basit bir şekilde biraz da fan servis yaparak direkt ilk bölümden seride gösterilmiş. Birinci bölüm genel hatlarıyla bu şekildeydi. İkinci bölümde ise pek fazla bir farklılık yok. İkinci bölüm daha çok bize evreni tanıtmakla geçiyor. Zindanların temizlenmesi, zindan kırılması yaşanacağı, canavarlardan düşen büyü çekirdekleri gibi bilgiler bizlere veriliyor ve Jinwoo'nun annesinin hastalığını öğrendiğimiz bir bölüm oluyor. Bölüm 3'e geçersek ise hastanede uyanma sahnesinin ardından Jinchul hatırlarsanız Sung Jinwoo'nun tekrar uyanma yaşayıp yaşamadığını öğrenmek için odasına bir ziyarette bulunuyordu. Bu sahnedeki farklılık aslında Webtoon'da yanında Kang Tae-shik ile beraber gelmemesiydi. Muhtemelen fazladan bir karakter eklemek istemeyip ellerinde zaten mevcut olan karakterle ilerlemek istediler. Jinchul olayı anlatırken Beyaz Kaplan klanının olay yerine vardığından da bahsediyor. Animede gösterilen sahnede klanın lideri gösterilirken elbette Webtoon'da daha tanıtılmadığı için gösterilmiyor. Artık anlamış olmalısınız ki anime aslında evrenin belli elementlerini açıklarken farklı sahneler kullanarak bize anlatmakta. Tekrar uyanmayı da bu şekilde açıklamışlar. Küçük bir farklılık daha, Jinwoo kırmızı kurtlarla savaşmadan önce karakterimiz 3 tane goblinle savaşıyor animede. Böyle bir sahne Webtoon'da yok. Direkt kırmızı kurtlarla savaşa giriyor. Dördüncü bölümde ise ekstra olarak fazla ekleyeceğimiz bir şey yok. Artık hemen hemen Webtoon ile paralel ilerlemeye başlıyoruz. Yalnızca arada karakterimizin düşüncelerini, mevcut durumunu hatırlatıcı böyle 2 saniyelik ara sahneler geliyor. Karayolunda açılan geçit ve de annesinin tedavi masraflarını karşılaması gerektiğini söylediği sahneler gibi. Çok önemsiz de bir farklılık ekleyelim. Rün taşının renginin farklılığı şöyle buyurun. Ek sahnede ise şifacı ablaya zindan kırılması olduğu haberini veriyorlar ve ablamız bundan dolayı kendini suçluyor. Manhwa'da zindan kırılmasının olduğu alana bir asker tarafından götürülen Sung Jinwoo'nun da görünüşün değişmeye başladığı bölümde tam olarak burası. Bu andan itibaren artık geçen her bölümde karakterin görünüşünün ve karakterinin bizzat kendisinin değişmeye başladığını adım adım izliyoruz, okuyoruz. İlk 4 bölümün farklılıkları bu şekildeydi. Ağırlıklı olarak genelde ilk bölümde farklılık vardı. Eğer bu videoya da talep olursa ve Part 2'nin gelmesini isterseniz önümüzdeki bölümlerin farklılıklarını da yine videolarımıza konu edeceğiz. Çekiliş kazananlarımız da, çekilişi kazanan da Furkan Yıldırım adlı arkadaşımız. Kendisine mail üzerinden geri dönüş yapacağız. Eğer kendisi bize bir hafta içinde geri dönüş yapmazsa yedek Talihlimize geçeceğiz. Yedek talihlimiz olursa da yine bir sonraki videomuzda bunu duyuracağız. Katılan herkese çok teşekkür ediyoruz. Çekilişlerimiz devam edecek. O yüzden bizleri takipte kalın. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi sakın unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.